Muhbir-i Sadık'ın şu ifadesine bakın. Sahabi diyor ki, esirler gelmişti. Bir muharebe neticesinde esirler gelmişti yığın yığın. Kadın, çoluk, çocuk, hürriyetini yitiren insanlar. Ama bunlar zamanla Müslüman olacak, Müslümanların arasında İslam'ı terbiyeyi alacak ve geleceğin büyükleri olacaklardı. Tavus bin Keysan gibi, Mesruk gibi, Ebu Hanife gibi geleceğin büyükleri, bunların hepsi fıkhi ifadesiyle mevalidendir. Ebu Hanife değildir diyenler var, mevalidendir. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. O tabiinin, tebe-i tabiinin büyük imamlarının çoğu Müslümanların eline esir olarak düşmüş, ya kendi veyahut da evlatları, tabiin ve tebe-i tabiin arasında en büyük fakihler, en büyük zahitler, en büyük alimler olarak arz-ı endam etmişler. En büyük insanlar olarak yetişmişler. Müslümanların elinde hakka, hakikate giden yolu öğrenmişlerdir. İşte böyle bir güzelliğe namzet, kadın, erkek, çoluk, çocuk, yığın yığın. Şüphesiz bundan Allah Resulü çok daidar oluyordu. Kalbi bu türlü manzaraları görmeye tahammülü yoktu. Fakat bu arada Allah Resulü'nü ağlatan ayrı bir tablo cereyan etti. Ayrı bir tablo teşekkül etti. Bir kadın kocasıyla, çocuklarıyla beraber esir olmuştu. Bir genç kadın. Gördüğü çocuk her çocuğun yanına koşuyordu. O çocuğu yokluyordu, çehresine bakıyordu, bir kucaklıyordu. Evladı olmadığını görünce de bırakıyor, bir başkasının arkasına düşüyordu. Derken bir başkası, başkasının arkasına düşüyordu. Derken bir başkasının arkasına düşüyordu. Ve Allah Resulü uzaktan bunu seyrediyordu. Nihayet kendi çocuğunu buldu. Bağrına bastı, öpüyor, okşuyor, bağrına basıyor, yutacak, midesine indirecek, kalbine oturtacak gibi. Bahar bulutları gibi gözleri dolmuş Allah Resulü. Dopdolu Allah Resulü. Hayat baht olan, semamızdaki karanlıkları yırtan ve yukarıya celalle kalktığı zaman ayı iki parça eden mübarek parmağını kaldırdı. O kadını gösterdi. Şu kadını görüyor musunuz buyurdu. Görüyoruz ya Resulallah dediler. Kucağındaki şu çocuğu cehenneme atar mı? Hayır dediler. Saatlerden beri onu arıyordu. Buldu ve dünyalar onun oldu. Atmaz ya Resulallah. Allahu erhamu minha buyurdu. Allah o kadından daha merhametlidir. El verir ki kapısının tokmağına dokunasınız. El verir ki aczınızı, fakrınızı, hiçliğinizi ve günahlarınızı itiraf içinde onun kapısına gelesiniz. Allah'ım diyesiniz. Lebbeyk sedasını kapının berasından duyacaksınız. Bedevi Allah Resulü'ne geldi ve şöyle dedi.
Huzura gelme, huzurda olma, huzurda dolma, olgunlaşma, devresi gelip çatacağı ana kadar çobanca hareketler olurdu. O da dolu dizgin içeriye girdi. Dolu dizgin içeriye girdi. Allah Resulü'nün huzurunda nasıl davranılır onları bilemiyordu. Ve Allah Resulü'ne ilk sorduğu soru şu oldu. Men yuhasibun nâse yevmel kıyameti ya Resulallah. Kıyamet günü insanları kim hesaba çekecek? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vicdanlara sesini duyuracak şekilde Allah buyurdu azze ve celle. İnsanları hesaba Allah çekecek. Tebessüm etmeye başladı Bedevi. Necevna bi Rabbil Ka'beti izen. Kabe'nin Rabbine kasem olsun ki veya necevna ve Rabbil Ka'beti. Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki o zaman kurtulduk. Keyif. Allah Resulü soruyor, nasıl? Diyor ki Bedevi, bakın Bedevi, innel kerim izâ kader afa. Kerem sahibi, güç ve kuvvetini ispat edip hakim olduğu zaman affeder diyor. Allah kerem sahibidir. Mahkeme-i Kübra'da Maliki Yevmiddin diye kendisini anlatıyor. İş kendisinde bitiyor. Limenil mulkul yevm lillahil vahidil kahhar. Bugün söz kime aittir? Bugün kimin günüdür? Dün benim günüm diyordunuz. Dünyada çalım çakıyordunuz, satıyordunuz. Çalımınızdan geçilmiyordu. Bugün gün kimindir? Söz kime düşüyor? Ferman kime aittir? Sikkeyi kim basıyor? Tuğrayı kim darp ediyor? Cevap verecek kimse olmadığı için evvel ve ahir cevap verecek cevap veriyor. Limenil mulkul yevm. Ama o gün perde yok. O gün ortada esbab yok. O gün ayan beyan herkes gördüğünü görmesi gerekli olanı görecek. O gün herkes Halik'i kimdir, Sani kimdir, Rahman'ı kimdir, Rahim'i kimdir görecek. O gün Allah'la müşafahaten konuşacak. Ve Allah'ın lütuflarını eğer mazhar olursa açıktan açığa onun elinden alacak. Ve eğer hafizan Allah hizan ve hüsrana uğrarsa doğrudan doğruya Allah'ın gazabına yıldırıma çarpılmış gibi çarpılacak, ters yüz edilecek. Suyu akibetten sizi, bizi, istidadı olan herkesi Allah muhafaza buyursun. Rabbim bize istikamet ihsan eylesin. Dünyevi, uhrevi hizandan ve husrandan muhafaza buyursun. Vaktin müsaadesizliğine bakarak uzatmayacağım.
Çünkü vaat ettiğim üç şey vardı. Üçüncüsünü demeden bitirmek istemiyorum. Yes'e düşmemek. Allah hakkında katiyen yes'e düşmemek. Hep bir ümit beslemek. Yes öyle bataktır ki düşersen boğulursun. Azmine sarıl sımsıkı bak ne olursun. Yaşayanlar hep ümitle yaşar. Meyus olan ruhunu, vicdanını bağlar. Ey dipdiri meyyit! İki el bir baş içindir, el de senindir, baş da senindir. Kurtarmaya azmin ne için böyle süreksiz? Sen mi yoksa ümidin mi yüreksiz? Ruhun şad olsun koca Akif. Bugün görseydin bu cemaati sen de ümitle coşacak ve çağlanacaktın. Caminin bir kapısında duracaktın. Duracaktın Ahmet Bedevi Hazretleri gibi. Çıkan herkesin alnından, nasiyesinden öpecektin. altmış küsür senelik ızdıraplı hayatımda hep Asım'ın nesli olarak seni bekledim diyecektin. Ama hicran içinde gittin, hasret içinde gittin. O yesin başına bu balyozları indiriyor, bize ümit yolunu gösteriyor. Ferdi hayatımızda, ailevi hayatımızda, millet hayatımızda, ordu hayatımızda, devlet hayatımızda ümit yolunu, reca yolunu gösteriyor. Yesi bir bataklık olarak önümüze seriyor. Yeis mani her kemaldir. Yaşayanlar ümitle yaşarlar. Meyus olan vicdanını bağlar. Kolunu kanadını kırar, öldürür insanı. Her şeyde ümitli olunuz. Bu millet bir zamanlar yuvarlanıp düştüğü çukurun dibinden yukarıya çıkmaya çoktan başlamıştır Allah'ın inayet ve keremiyle. Siz tırmanma şeridinde, önünüzde Resulullah, elinizde Kur'an, hedefinizde Allah. Yukarıya doğru tırmanıyorsunuz. Bunun ümidini daima içinizde taşıyın. Kulluk hayatınızda Rahman ve Rahim olan Rabbiniz var karşınızda. Er-Rauf Er-Rahim olan Hazreti Muhammed Mustafa var rehber olarak önünüzde. Yes'e düşmeyeceksiniz. Ne var ki yes'e düşeceksiniz. Tarihi tekerrürler binlercedir. Allah kimlerinin şahsi dertlerine ilaç getirmiş, dermanlar yetiştirmiştir. Milli dertlerine dermanlar yetiştirmiştir. Sonuncusu da siz olun. Beşer elli defa batmış çıkmıştır. elli defa yıkılmış, yine dirilmiştir. Düşen hiçbir zaman ebedi düşük olarak kalmamıştır. Düşenler kalkmış, ayakta onları ezenler, zalimane başlarına basanlar, vicdanlarını ezenler, bu defa onlar düşmüş, onlar ezilmişlerdir. Dirilme sırası milletçe ve bu içinde bulunduğunuz dünya milletlerince sizdedir. Ölme sırası da şimdiye kadar her türlü zulmü size reva görenlerdedir. Ümitle şahlanın. Bu millet çoktan dirilme Safhasına girmiştir Rabbimin inayet ve keremiyle. Çok yakın bir gelecekte buna şahit olacak. Devletler muvazenesinde bu necip milleti sözü sohbeti dinlenilir. Parmağını kaldırdığı zaman ona bakılır hale geldiğini görecek. Ferih ve fehur, talihlerinize tebessüm edeceksiniz. Kendi kader ve şanslarınıza güleceksiniz Allah'ın inayet ve keremiyle. Ben dar perspektifte meseleyi ele almak istemedim. Ama asıl meselemiz bir bayram gününde siz Allah'a karşı hiç yese düşmeyin. Ümitle keheylanlar gibi şahlanın. Bir suvari gibi coşun. Allah'ın inayeti çok yakın bir gelecekte sizi beklemektedir. Katiyen yese düşmeyin.